Onu anlamak lazım. O mahiyeti, şahsiyeti maneviyesini anladıktan sonra siyer tarih suretinde anlaşılabilir. İşte bazen insanın hatırına geliyor. Ne için bu ilahiyatçılar veya işte zahir alimler böyle hatalar yapıp böyle şaibeli şeyleri serişte edip ehli imanın aklını karıştırıyor? Sebebi budur. Efendimizin tamamı mahiyetini tam anlamadıkları için. Yani sadece çekirdeğe bakıyorlar. O hurma ağacına bakmıyorlar. Sadece yumurtaya bakıyorlar. Kocaman o Tayr-ı Hümayun olan cennet kuşuna, tavus kuşuna bakmıyorlar, bakamıyorlar. İşte biz öyle yapacağız. Hem çekirdeğe hem Tayr-ı Hümayun olan o muhteşem yaldızlı kuşa. Hem ağaca hem çekirdeğe. Hem yumurtaya hem kuşa. Hepsine beraber bakabilmek lazım ki bunu elhamdülillah Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da muhteşem yapmış.